Barış Alper ayağında bir tık fazla oynadı.
Icardi.
ICARDI vurdu. Golünü attı.
And a goal!
Taraftarın sevgilisi ICARDI golünü attı.
Cause for celebrations again.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Elenirsek final, elenmezsek ikinci bölümle sizlerleyiz. 3 maçta 0 çekmiştik. Kalan 3 maçta ne gibi puanlar alacağız veyahut eleneceğiz mi veyahut Avrupa'ya mı gideceğiz? Ya da Şampiyonlar Ligi'nden devam mı edeceğiz bilmiyorum. United maçıyla karşınızda olacağız. Bakalım United'la ne gibi bir maç dönecek. Sağda Barış Alper Yılmaz, Ndombele ilk defa karşılaşıyoruz ilk 11'de. Neredeyse Şampiyonlar Ligi maçlarını oynadığım için sadece lig maçlarını oynamıyoruz. Bakalım Ndombele ile ne gibi bir uyum yakalayacağız görmüş olacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bakalım. İnşallah yeneriz ya.
Well, it really is a city that loves its football.
Elenmek istemiyorum açıkçası.
I'm talking, of course, about Manchester, and it's a real pleasure to be here tonight at Old Trafford.
Yani kimse istemez ama o kadar emek verip elenmek de gerçekten kötü. United'la
I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson.
bayağı bir mücadele edip 10 dakika mı yemiştik? Ne olmuştu lan öyle?
And group stage fare on the menu tonight in the UEFA Champions League.
Öyle bir şeyler olmuştu. Orada Zaha neler yaptı öyle? Azıcık ses vereyim oyuna.
It is Manchester United facing Galatasaray.
Ha, ses vereceğiz diye gitti oyun.
Well, this is going to be tough away from home.
Allah!
They need to be at their very best here.
Bayağıdır 6-7 gündür yani neredeyse FIFA girmiyorum.
Otherwise, they will be going out. Let's hope they put in a good display today.
Bayağı bir bakalım afallayacağız gibi hissediyorum. Şimdi Sabitzer Antony'ye doğru FC 24'te çıkacak birkaç güne.
Oh, lovely ball.
Günler kaldı. FC 24 ile beraber de artık yeni videolara, yeni serilere girmiş olacağız.
Well, Manchester United have chosen this particular shape. David De Gea between the posts. Rafael Varane plays with Victor Lindelof in central defence.
Şimdi Zaha'ya aktardım. Zaha sürüyor topu. Zaha geriye de çekti.
Casemiro plays alongside Marcel Sabitzer.
ICARDI uzaklardan denedi fakat savunma elle beklentisi.
Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
Karar el. Oliveira friki kullanacak. Direkt vuracak mı?
And a goal almost bewitching in its beauty.
Vurdu ve gol. Golle başladı Galatasaray.
Excellent technique.
Mutlak gol pozisyonu olabilecek yerden faulü kazandı ICARDI ve Oliveira'dan mükemmel bitiriciliğiyle golünü aktardı.
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
3 maçta ilk golünü atıyor Oliveira Şampiyonlar Ligi maçında.
Marcel Sabitzer.
Şimdi skoru koruyup ardından tabii ki de oğlum o ne lan?
Successfully cut out.
Hayır, sakatlanma aman.
Illegal play, and hence a free kick.
ICARDI ikinci faulü de kazandı. Güzel başladık maça. 13. dakika. ICARDI'yi içeri doğru çevirdi fakat savunmanın müdahalesi.
Well, possibilities in the centre.
Şimdi Ndombele.
And the ruling is offside here.
Offside mı? Hocam offside değil, savunma ediyor orada ya. Luke Rashford.
Rashford couldn't keep it.
ICARDI sağa doğru aktardı. Şimdi Zaha.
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 Icardi!
ICARDI aktardı.
Crucial intervention just then amid impending danger.
ICARDI. Tekte vurmak istedim, hareket etti ya. Direkt yapıştırsa belki gol olacaktı. Olmadı. Weghorst. Eski Beşiktaş'ın oyuncusu Weghorst.
Lindelöf. The ball with Sabitzer.
Dalot.
Great strong tackle. Throw in forthcoming.
The touch. Dalot. Taç kullanacaktı.
Well, we're receiving news of a goal in the Bayern game.
Bir fake attı. Sabitzer.
Alex, what can you tell us?
Dalot. Umuyorum yeneriz çünkü bize 3 puan gerçekten çok önemli. Bayern Münih de öne geçti. Kingsley Coman golüyle.
Opened up. He took his chance superbly.
Abi orada müdahale edemedik ya. Yanlış yaptık.
They've scored the opener here with 20 minutes played.
Bak golü yedik beyler. Yani net golü yedik gibi hissediyorum.
Cheers, Alex. This could be the equaliser. But oh, what an important save.
Allah'tan yemedik. Orada atamadım. Bayağı afallamışım.
How about that?
Bayağıdır bir 6-7 gündür girmeyince öyle oluyor.
Well, at least he hit the target, but he should really beat the keeper from there.
Bruno Fernandes, Antony.
They should be level now.
Antony içeri doğru çevirdi. Sabitzer, Antony ceza sahası içinde Sabitzer.
Rashford. Misfiring completely.
Karar out.
Yeah, he's gone for power, but the contact was never right. It's a poor effort, really.
Out'u kullanacak. Dakika 25. Galatasaray deplasmanda 1-0 önde. 3 puan çok önemli. Kopenhag maçında da alınabilecek herhangi bir puan Galatasaray'ı Avrupa'ya taşıyabilir.
Ndombele.
Daha sola doğru Kerem. Hızlı bir top ama Kerem aldı topu.
Do they mean business on this occasion?
Kerem. Geriye doğru Zaha. Ndombele.
Ndombele.
Pardon, aynen Ndombele'ymiş lan. Barış Alper. Ayağında bir tık fazla oynadı.
Now with Icardi.
Icardi vurdu. Golünü attı.
Icardi! And a goal!
Taraftarın sevgilisi Icardi golünü attı.
Cause for celebrations again. Two in front.
Uzaklardan kalktı, golünü attı. Tabi siz duymazsınız ama aşkın olayım çalmıyor tabi.
The ball is moving again. 2-0 as how it stands.
Premier şeydeyiz, İngiltere'deyiz anasını satayım. Evet, Icardi 2-0 öne geçiren golü attı. İlk golde de payı büyüktü.
Bernat.
İkinci golde de zaten golünü attı.
And United will get the throw in.
Bakalım 2-0 olan maçta United ne gibi reaksiyon gösterecek? Galatasaray bunun karşılığında gollere devam edecek mi?
Weghorst.
İlerleyen dakikalarda bunu göreceğiz. Weghorst. Weghorst içeriye doğru çevirmek isterken Nelson müdahale etti. Ndombele, Abdülkerim.
Just cutting off the supply.
Şimdi Barış Alper.
Well, no surprise there. Galatasaray have been second best in terms of possession, but what they've done with it has been really good.
Barış Alper. Abdülkerim.
And they'll be happy with the way the game is being played at the moment.
Zaha. Ndombele.
They love to play on the counter-attack.
Icardi. Icardi uzun oynadı. Barış Alper'e. Barış Alper ilk müdahalesi başarılı değildi. İkinci müdahaleyle çevirmiş oldu. Şimdi Oliveira derken kaptırdı.
Sergio Oliveira. Nicely timed tackle.
Zaha orada topu Rashford. FC 24'te çıksın da bakalım FC 24'te ben çok da bir değişiklik olmayacağını düşünüyorum ama en azından artık haftanın maçlarına da devam ederiz.
And a throw in here for Galatasaray.
Geçen sezon yaptığımız serilerle beraber yeni serilere de
Yilmaz.
kapı açacağız.
Leo Dubois.
Şimdi Icardi. Icardi yukarı aktardı. Barış Alper.
A significant block following that cross.
Barış Alper. 67'lik Barış Alper'le maça çıkarsak olacağı bu. Yine 2-0 öndeyiz fakat Barış Alper'in bu durumda bize büyük sıkıntılar yaşatacağını söyleyebilirim.
Shaw. Now Casemiro.
Artık sağ oynamak istemiyorum yani.
Bernat.
Ya Ziyech var.
Casemiro.
Tete var.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
Niye hala Barış Alper hocam? Yorgunsa yorgun. Adamın ölmüşü bile daha iyi oynar ya. Aman aman aman.
Keeper not thinking it through.
Aha. İlk yarı bitti.
And the half-time whistle is sounded.
İlk yarı bitti. 10.
And the most important thing is there
dakikada Oliveira, 30. dakikada Icardi golünü attı. Şimdi bakalım ikinci yarıda neler bekliyor bizi.
Back in business, and United's struggles were there for all to see in the first 45. Can they put up a better fist of it?
Az bir şey daha ses verelim. Luke Shaw. Sabitzer, Rashford'a aktardı. Weghorst. Ndombele aldı topu. Nelson. Kazımcan. Icardi yukarı doğru oynadı. Şimdi Kerem.
Aktürkoğlu.
Gol pozisyonu olabilir. Kerem. Icardi.
Icardi, might be a chance here.
Zaha. Zaha vurdu ve gol.
And a goal!
3-0.
What a magnificent display!
3-0. Icardi ilk golde payı büyüktü.
It's such a one-sided contest here.
İkinci golde zaten golün ta kendisini attı. Üçüncü golde de golün yarısını yani asistini yapmış oldu.
3 goals without reply.
Gerçekten bu maç inanılmaz bir performans gösteriyor. Şampiyonlar Ligi'ni Avrupa'da ilerlemeyi istiyor. Onu görüyoruz. Çok istekli gerçekten.
Marcel Sabitzer.
3-0. Büyük avantaj
Now Casemiro.
bu skor Galatasaray adına. Bakalım skoru koruyup ilerleyen dakikalarda gollerimize devam edebilecek miyiz yoksa United büyük bir reaksiyon gösterip maçı çevirebilecek mi bilmiyorum ama umuyorum yeneriz ya.
Diogo Dalot. And with that, the attack fizzles out.
Hani 3-0 bile tehlikeli <laughs> skor gibime geliyor artık.
Well, there's been a lot of speculation as regards this transfer and whether it would go ahead.
Hadi abi, hadi abi.
It's finally been confirmed, Stuart.
Yeah, and at that price, it seems like very good business, doesn't it?
Ah be Zaha, oraya atabilseydim var ya. Çok iyiydi de.
Looking forward to seeing his debut, and hopefully he can hit the ground running.
Oo, Kerem'e offside. Offside.
Flag up, tight offside.
Güzel. 58. dakika. Artık topu tutmaya başlayabiliriz.
There has been plenty of limbering up from substitutes, and now both sides will make personnel switches.
Topu tutup topa hakim olup dakikayı oynayabiliriz. Bakalım. İlerleyen dakikalar bize zaman gösterecek daha doğrusu. Abdülkerim. Şu anda United'ın herhangi bir büyük bir pozisyonu yok.
Well, he's given us away.
Tehlikeli pozisyonu yok. Biz de gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz.
30 minutes to go then.
Icardi Sacha Boey'e gönderdi.
Boey.
Zaha'ya doğru.
Can they incisive pass?
Şimdi Zaha birebir.
Can they slot it home?
Ya.
Well, they've survived the attack.
Güzel de vurduk aslında. Hani güzel de pozisyondu ama hani açık kapalıydı hocam.
Possession lost, intercepted.
Icardi uzaklardan vurdu.
Firing it towards goal.
De Gea.
Oh, good save.
Korner. Belki acele etmesem şey yapabilirdim.
They've been getting two substitutes warmed up, and both will come on here.
Hani golü bulabilirdik ama gerek de yok abi.
And over comes the corner.
Icardi 3 kişi arasından kafa atmaya çalıştı fakat başarılı olmadı.
Not away completely. Icardi.
Şimdi Icardi uzaklardan denedi yine De Gea.
And up for grabs off the keeper.
Mükemmel vurdu. Ama De Gea gole izin vermiyor.
And in the end, no damage done.
Kalede devleşti resmen.
Well, what a magnificent save that was.
Bruno Fernandes dakika 69.
It really was top-class goalkeeping.
3-0'lık büyük bir avantaj hala bizim elimizde.
A lot to look forward to on the Champions League group stage front here on EA TV live.
Lindelof. Bruno Fernandes Antony'ye doğru.
It's Manchester United facing Bayern.
Tekrardan Bruno Fernandes. Dalot.
That looks a really entertaining game.
Galatasaray presine devam ediyor.
Two good teams, two excellent coaches.
Şimdi United atağa çıktı.
I can't wait for that one to come round.
Bruno Fernandes önü kapandı. Angelino'nun müdahalesi. Ziyech girmiş bu arada, gayet iyi. Zaha. Şimdi Zaha. Zaha.
Yilmaz.
Yılmaz. Barış. Hadi Barış.
Icardi.
Icardi'ye gönderdi. Pasını da aktardı Icardi ama başarılı olmadı.
Splendid defending, and it needed to be.
Savunma ayağını koydu. Şimdi Bruno Fernandes. Dakika 76. Gitgide zaman daralıyor United adına.
Well, we're inside the final 15 minutes.
Antony.
Jadon Sancho.
Sancho'ya doğru mükemmel bir pas. Sancho çekti. Önü bomboş. Önünde kimse yok. Abdülkerim önü bomboş derken yanlış söyledik anasını satayım orada.
Not a great pass. The conditions look pretty good for the counter-attack.
Icardi uzun oynadı. Ziyech'e doğru. Ziyech aldı topu. Şimdi Ziyech.
He's enjoying space.
Ziyech. Ziyech.
Icardi!
Vurmak istemedi Icardi, ikinci asistini yaptı maçta.
Another goal! The lead grows to 4 now.
Dakika 81.
A rampant display.
Belki vursa gol olmayacaktı ama Icardi asistine devam etti ve 4-0. 4-0. Arenada olmayacak sonuçlar elde etmiştik ama deplasmanda yıktık ortalığı. Yıktık. Old Trafford yanıyor.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Cehennemi yaşatıyoruz United'a. Casemiro. Dalot. Dakika 83. Artık her şey bizim <laughs> elimizde.
Bruno Fernandes.
Yani bundan sonra da çevrilirse ben bu oyunu silerim abi. Zaten kaç güne FC 24 çıkacak.
Almost at full time, and I'll tell you what, playing away from their home patch has been a pleasant experience for them, Stuart.
Ona geçeriz. Antony muhtemelen son videolar artık. FIFA 23 adına belki VS'ler atarız Discord ekibimizle beraber.
Well, what an excellent performance this has been. They've had complete control for most of the game. Their movement, clever passing and energy have been a joy to watch.
Ama onun dışında FC 24'te seri videoları FC24'te devam edecek.
It's been a really good win for them.
Şimdi Barış Alper.
Now, from what I'm hearing, there's been a goal in the Bayern Munich game. Over to Alex for the information.
Barış Alper'e aktardık şimdi. Barış Alper bize atarsa Icardi ilk de başarılı olmadı.
Oh no, what a chance this is! Well, last gasp defending, but brilliant defending.
Ah be, orada elimiz ayağımız ulaştı ya. Dakika 89. Golü kim attı? Golü kim attı ben görmedim. İnşallah Kopenhag'la 1-1 olmamıştır ya. Yapmayın abi.
Casemiro.
Adamların 4 puanı çok önemli olur.
And the electronic board showing one additional minute.
Hani o yüzden buradaki 3 puanla beraber biz Kopenhag'la puanımız eşitlenecek ve avarajımızı da toparlayacağız 4-0'lık skor.
Bruno Fernandes.
Evet.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Maçı bitirdi hakem. 10'da Oliveira, 30'da Icardi, 81 ile 50'de herhalde 50 idi görmedim.
Well, it was a very assured performance.
Zaha gollerini attı ve 4-0'lık çok rahat bir skor elde ettik. Mükemmel abi, mükemmel. Devam. İşte böyle ya, Galatasaray ruhu böyle kardeşim. 3-1. Gayet iyi. Tamam. İki avara silinecek Kopenhag'da, güzel oldu abi. Hemen bir puan durumuna bakalım neler olmuş, ne gibi puan durumunda ne yaşanmış bir bakalım. Evet, 3 puandayız. Avarajımız aynı. İkili avarajda tabii ki de onlar üstün Kopenhagn durumunda. Şimdi biz Bayern Münih maçı, yok pardon Kopenhagn maçı, evimizdeyiz. Umarım yeneriz ya. Kopenhag'la olabilecek herhangi bir puan değil. 3 puan önemli bizim için. Bayern Münih benim için hiç önemli değil. United Kopenhagn maçı tabii ki çok önemli ama Bayern Münih maçında da eğer puan koparabilirsek 6 puan dediğimiz takdirde Kopenhag'ı yenersek 6 puan ulaşacağız ve Bayern Münih'te olabilecek bir puan, yani puan alma durumu beraberlik olur. 7 puanla Kopenhag'ın yense bile çıkabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer maça geç. Evet, geldik Kopenhagn maçına. Şimdi arkadaşlar kadromuz iyi. Kopenhagn maçını Okan Hoca da istiyor belli ki. İleride Icardi, solda Kerem, orta üçlü Zaha, Mertens, Kerem Demirbay, sağda Ziyech, defans dörtlüsü Dubois, Nelson, Abdülkerim, Sacha Boey ve kalede Muslera. Bugün Angelino yok. Onun yerine Dubois var. Sağda Barış Alper yok. Gayet iyi bizim adımıza. Yani <laughs> Barış Alper'le olmuyor arkadaşlar. Evet, United maçında 4-0'lık bir skor elde ettik ama Barış'ın çok da büyük bir payı yoktu. Bakalım, önümüzde bir Beşiktaş maçı var. Bu maçı hani yendikten sonra belki, ama sadece Şampiyonlar Ligi'ni çekeceğiz dedik ya.
This is the kind of occasion we all relish as football fans.
Doğru. Doğru hocam.
And this is the scene here at the home of Galatasaray in Istanbul.
Hadi bakayım. George Hacı'ya ara rövisi yapılmış.
I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
Kopenhagn maçını istiyoruz. Kopenhagn maçı bizim olmalı. Başladı o müthiş 90 dakika başladı.
And we've got Champions League group stage fare on the menu.
Diye.
It's Galatasaray facing FC Copenhagen.
Ramiye. Nelson Falk.
Well, Derek, they need a better performance here.
Kopenhagn gayet dişli bir rakip.
Otherwise, they will be going out, and these fans will be demanding it.
Belki de United'dan daha reaksiyon gösterecek Galatasaray'a karşı ki öyle de oluyor.
This is going to be a nervy affair today.
Dakika 3. Kopenhagn etkili geldi. Sakın sakın morallerini yükseltmeyelim arkadaşlar.
Magnificent defending.
Sera. Abdülkerim riske atmadı. Taça gönderdi.
Well, he knew what he was doing defensively with the concession of that throw-in.
Kerem alamadı topu. Karar taç. X. Gonçalves. Dix.
Will he play it in?
Teregare gönderdi. Claesson vurmak istedi.
Has a go. Oh, it might be.
Claesson 2'de vurdu kalede Muslera.
And the keeper showing tremendous command.
Dakika 8. Kopenhagn çok iyi başladı maça. Beni de bir tedirgin etmedi değil.
Played over. And he clears the danger.
Daramiye. Daramiye. Darami mükemmel geçti Darami.
Cuts in from the flank.
Offside beklentisi var. Darami vurdu kalede Muslera.
Goalkeeper getting in the way.
Tabii ki ben bunu çekiyorum ve yarın Kopenhagn maçımız var.
Superb save.
Şampiyonlar Ligi. Umarım yeneriz ya.
Just far too close to the goalkeeper.
Yani 3 puanla başlamak çok iyi olacak. Moralle başlamak bizim adımıza. Hem ülke puanı hem de Şampiyonlar Ligi yolunda veya gruplarda önemli bir avantaj elde edeceğiz. Kerem, Mertens, Zaha'ya aktardı şimdi Icardi.
Well, Wilfried Zaha, often described as a digital model for real talent.
Derek, they must finish here.
Zaha, Zaha. Icardi gönderdi. Icardi vurdu savunma.
He's blocked it.
Savunma kademede. Nasıl ya? Keşke Zaha vuraydı ya. Hani botun vurması, yapay zekanın vurması daha iyi oluyor. Olmadı hocam. Aman aman Sacha ne yapıyorsun?
Possession lost, intercepted.
Nelson riskli bir pas. Öyle de oldu. Claesson aldı topu. Çok iyi. Şimdi Mertens. Kerem'e doğru. Kerem.
Leo Dubois.
Dua. Icardi Mertens'e aktardı.
Moving the ball effectively. I think I spoke too soon.
Mertens. Mertens. Yine mi oyunda ya?
Wasn't the best of passes finally.
Ya Mertens'le bir türlü anlaşamıyoruz biz ya. Uzun oynadı.
Good looking ball. There could be a chance now.
Şimdi Darami'ye. Darami çok tehlikeli bir oyuncu. Geri de aktardı.
Can he finish? Oh, that's a fine save.
Kalede Muslera. Bu maçı alırsak Muslera'ya yazar bu arada. Alabilirsek tabi. 5.6 niye oynuyorum ya ben?
And now the And he'd be disappointed if he didn't take that one cleanly.
Oy! Lerager'den müthiş bir röveşata geldi. Kalede yine Muslera. Devleşti bu resmen. Devleşti.
Mertens.
Mertens. Kerem Demirbay.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu uzun oynadı sahaya doğru diye alamadı topu.
And they have possession again.
Şimdi Daramy. Hani bir türlü atağa çıkamıyoruz resmen.
Victor Claesson.
Kopenhag'ın evinde gibi oynuyor. Lerager bunu oynadı Gonçalves'e doğru. Şimdi Dix. Dix. Dix çekti. Gonçalves vuramadı. Mertens. Kerem Demirbay.
And the danger is averted.
Küçük bir pas. Icardi'den. Şimdi Mertens. Icardi'den Ziyech'e doğru uzun hızlı bir top oldu.
And he read it superbly.
Bunu kabul ediyorum. Grabara. Ah be, alabilseydik çok iyiydi ya. Claesson. Daramy dakika 34.
Daramy.
İlk yarı çok hızlı akıyor resmen.
Victor Claesson.
Falk.
Falk.
Falk. Haraldsson'a gönderdi. Sacha Boey.
Excellent assessment of the situation at the back.
Ayağını koydu ve aldı Abdülkerim. Uzaklaştırdı Ziyech. Mertens'e doğru. Mertens. Hatalı bir pas. Nelson aldı orada. Faul beklentisi var. Abdülkerim. Sacha Boey. Zaha.
Wilfried Zaha.
Zaha. Zaha hala ayağında top.
Mertens.
Şimdi Mertens. Icardi yukarı doğru Kerem Aktürkoğlu'na.
Kerem Aktürkoğlu.
Oynadık.
Mertens.
Mertens. Ah be Mertens.
High quality defending.
Ah be Mertens. Bir sakin ya. Oğlum ya. Sacha Boey alamadı o topu. Şimdi ikinci müdahale Darami'ye.
And scope for them to produce something exciting.
Kaptı. Daramy çok iyi oynuyor bu arada. Yani Sacha Boey çok geçti derken şimdi Gonçalves'in vuruşu Muslera uzaklaştırıyor.
Nicely saved.
1-0 olsun bizim olsun diyorum maç. Yani çok tehlikeli. Abi Bayern Münih'ten biz puan zor koparırız ya.
And there's the delivery.
Ne olur alalım ya.
Still dangerous.
Icardi. Icardi iki kişiyi de geçti.
And they've survived the attack.
Şimdi Icardi. Icardi.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Icardi. Icardi. Hala gidiyor. Ayağında top. Icardi çekti de topu. Zaha'ya aktardı.
Chance here, Zaha!
Şimdi Zaha. Zaha vurdu.
Oh, really sound goalkeeping.
Well, that's such a good save, isn't it?
Grabara.
How can he keep that one out?
Grabara.
Well, they haven't created too much lately, but the fans know this is a chance to take the lead here.
Icardi kafayı da vurdu yine Grabara. Allah'ım neler oluyor. İlk yarı bitti.
And the half-time whistle is sounded, and the most important...
İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. İki tane mutlak gol pozisyonu son 30 saniye içerisinde. United'da Bayern Münih'i yeniyor.
Underway then in the second half of this Champions League group stage confrontation.
Allah'ım bu ne ya? Kerem Aktürkoğlu. Mertens'ten hatalı bir pas. Yani Mertens beni delirtiyorsun abi oyunda ya.
And providing width.
Niye böyle bilmiyorum. Gonçalves geri doğru Nelson kademede.
He simply couldn't beat the first defender.
Nelson ayağını koydu ve aldı topu. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi Icardi.
Wilfried Zaha.
Daha. Daha.
Demirbay has it.
Icardi aşağı doğru Dubois'ya.
Dubois.
Dubois.
Here's Icardi. Well, that's fine goalkeeping.
Icardi! Grabara.
Real concentration.
Yine Grabara. Mükemmel bir kalecilik.
A chance now with the corner.
İki takımda da kaleciler devleşti resmen.
Can he deliver it with accuracy?
Hocam devirdiler beni ya.
Icardi.
Icardi yine vuramadı. Ziyech vurdu Grabara.
And gobbled up with ease by the keeper.
Hadi hocam ya. Allah çok istiyorum maçı ya. Kerem Demirbay indirirsin o topu.
Well, this has been an excellent game so far. Both sides have been good going forward, and we're seeing some outstanding displays from the attackers.
Şimdi biz de indirdik. Mertens. Mertens.
It's amazing, really, isn't it, that the score sheet remains blank.
Ya hocam ben pas istemiştim. Pas atmadım ama ya. Lütfen ya. Önü kapandı. Ama oradan da çıkmayı da başardı Kopenhag'ın oyuncuları. Haraldsson.
They might be able to get in now.
Sahaya oynadı Gonçalves'e doğru. Mutlak gol pozisyonu. Gonçalves çekti.
Yeah, they made sure there was absolutely no way through.
İçeri çevirmek isterken Nelson kademede. Bugün de Nelson iyi oynuyor.
Kerem Aktürkoğlu.
Ama Aktürkoğlu, Dubois. Bana mı attın abi onu ya?
Nicely cut out.
Allah Allah. Bana niye atıyorsun oğlum ya? Jelert, Arami, Dubois. İki takımda da büyük pas hataları.
Now, counter-attacking possibilities here.
Zaha'ya doğru şimdi ara pası. Zaha, Zaha, Zaha.
Can they keep it going? Must take the lead here.
Icardi, Icardi vurdu ve gol.
And they have. You've got to say, it has been coming.
Icardi önü bomboş ama gol Zaha'ya yazar. Neden? Zaha'ya evet pası attım ama Zaha 2-3 kişiyi orada egale etti. Yani 2-3 kişiyi kendine çekti ve golümüzü attık.
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick.
Aşkın olayım.
And what a clinical finish this is from Icardi.
Taraftarın sevgilisi.
He strikes it so cleanly, there's no stopping that.
Icardi ile özleşmiş müzik. Aşkın olayım. Statta çalıyor.
And the ball moving again.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu.
What sort of response will we see from them now?
Icardi'ye hızlı bir top. Şimdi Zaha birebir.
Tremendous ball played through. And they could do damage.
Zaha vurdu ve gol. Gol, gol, gol.
Go!
66'da 65'te mi artık bilmiyorum.
Goals in rapid-fire fashion and looking very comfortable here.
Icardi devirdi. Golünü attı. Son vuruşu Zaha yaptı. 2-0.
So back underway with the lead standing at 2-0.
65'te 68. 2 önemli dakika. Çok iyi başlamıştı Kopenhagn maça ama 3 dakika içerisinde 2 gol buldu Galatasaray. İşte Galatasaray'ın büyüklüğü.
It is a decent-looking attack here.
Arami aman aman yemeyelim hocam, o kadar övdük. Jelert. Ziyech aldı topu Ziyech.
Very alert defending to put a stop to the chance.
Ziyech. Sacha Boey. Sacha Boey. Ara pasını da aktardı. Icardi'ye doğru. Icardi şimdi çekti topu.
An aesthetically pleasing attack, and it's gone through Icardi.
Icardi ikinciyi çekemedi ama faul beklentisi.
He has teammates around him.
Aynen hocam faul.
And the referee has awarded the free kick.
Güzel güzel. Gayet iyi. Gol alacaktık.
He tried to play advantage, but it wasn't forthcoming.
Gol da dandik geldi. Bir daha değiştireceğim arkadaşlar. Ne oldu lan, top nerede? Heh. En son daha diye geri çevirmek istedi.
Zaha. On to Angelino.
Diye.
Well, the threat was very real.
Aman hocam bana niye attınız orada ya?
Marvellous defending.
Aman aman aman. Dakika 77.
A quarter of an hour remaining here.
Yapma. Yapma Abdülkerim. Oh. Oh oh oh.
Offside, close one.
Güzel. Gayet iyi arkadaşlar.
They have elected to go to the bench at this stage of the game.
8.4. Bir önceki maçta 8.6 ile tamamlamıştık. Icardi alamadı topu. Gonçalves. Gonçalves. En son
Really good interception.
Ziyech'e doğru aktardık.
Just showing excellent vision.
Icardi Ziyech'e gönderdi. Ziyech.
Mauro Icardi here.
Icardi. Icardi direkten döndü.
And the post gets in the way.
Icardi direkten döndü.
Not to be.
Maç bitebilirdi ama Icardi direğe çaktı. 7 metrelik kalede direğe bulduk ya. Lan var ya. Çok heyecanlı bir maç dönüyor. Uzun oynadı. Kopenhagn, Falk, Claesson, Cornelius eski bir Trabzonlu, Abdülkerim kafayla uzaklaştırdı.
Well, they couldn't take advantage of the opportunity.
Icardi aldı topu. Artık zamanı oynuyoruz. Icardi Ziyech'e de aktardık. Ziyech geriye doğru Sacha Boey.
Boey. Nelson.
Nelson. Nelson.
And just 5 minutes remaining.
Sıkıştırmayın o topu. Nelson, Abdülkerim.
Well, you can absolutely sense the frustration growing in the opposition camp.
Ndombele.
They can't get near the ball.
Ndombele uzun oynamıştı. Alamadık.
He's lost it.
Ndombele ağır kaldı. Dakika 88 artık yedirmememiz lazım.
Andreas Cornelius.
Atak verdirmememiz lazım. Gonçalves, Cornelius ara pası gönderdi Nelson.
Terrific pass. That is really alert defending, just when the situation looked dangerous.
Nelson kritik müdahale. Sacha Boey dakika 90 artık bitmek üzere. Hakeme bakıyorum.
Well, if you're wondering about added time, 2 minutes it'll be.
Icardi. Icardi pasını en son aktardı 3. seferde. Şimdi bir Galatasaray hata. Icardi aldı topu Icardi.
Well, they know they need to stop him.
Icardi, Icardi vurdu.
Icardi!
Gol, gol, gol.
And a goal to settle the issue once and for all.
Icardi aşkın olayım Icardi. Aşkın, kameralar sallanıyor. Taraftarın sevgilisi Icardi. Korner direğinde aldı hıncını. Mükemmel bir gol.
Well, just look at his strength here.
Mükemmel.
He holds off the challenge, he keeps his balance, and he finds the back of the net.
15 metre mesafe kat etti.
It's a wonderful goal.
Icardi golünü de attı. Ağları deldi resmen. Üçüncü maç bir bölümü daha hak etmiyorum arkadaşlar.
And there goes the final whistle.
Evet, 3-0'lık güzel bir galibiyetin ardından 6 puana ulaşıyoruz arkadaşlar. İlk 3 maçta 0 puan çektik. İlk 3 maçta 0 puan çektik. İnanılmaz berbat bir skor. Yani inanılmaz bir performans. Son 2 maçta da 6 puan alıyoruz. United 2-1 Bayern Münih'i yeniyor. 9.1 oynamışız ya. Oğlum 9.1 oynamışız ya. <clears throat> Puan durumuna şöyle bakacak olursak ligde gerçekten çok kötüyüz. Hani takım olarak kimyamız aslında çok da kötü değilmişiz ya. Aramızda bir 5 puan fark var. Takım olarak lig yani eşit mesafede gidiyor. Kaç galibiyet almışız? 10 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyetimiz var. Fenerbahçe'nin 12 galibiyeti var. Hemen şöyle bir puan durumuna bakmak istiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde oluşan duruma. Bir sonraki bölümde bütün grupları gezer. Son maçta bakarız. Şimdi bizim Bayern Münih'ten hani iyi bir ihtimalle beraberlikle ayrılmamız çok iyi olur. Kopenhagn United'ı yenemez diye düşünüyorum. Umuyorum öyle olur. Ama olabilecek bir galibiyetle beraber 9 puana ulaşırsak biz 4-0 United'ı yenmişiz.
İlk maçta neler olmuş? 3-2 Bayern'e kaybetmiş. 2-2'lik 2-0'lık skordan 3-2 dönmüştü. 1-0 United'a kaybetmişiz. Yani biz 4-0 yendik United'ı. Hani avarajımıza bakıyorum. Avarajımız United'dan daha iyi. Olası bir galibiyet Şampiyonlar Ligi'nden bizi devam ettirebilir. Umuyorum alırız. Hani çok önemli bir galibiyet bizi bekliyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Son bölüme saklıyoruz. Zaten ondan sonra da FC 24 ile beraber sizlerle olacağız. Herhalde ayın 22'si mi neydi ya? Biz hani bir hafta erken erişime sahibim. Umuyorum güzel bir seri oluyordur sizin adınıza. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın kesinlikle. Kanalımıza CS2 videoları da geliyor. FPS merakınız varsa onları da izleyebilirsiniz. Açıklamada olan linkten Discord'umuza katılabilir. Ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşça